Eskişehir İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Yaşar Bildirici, Sağlık Bakanlığı tarafından kanser taramalarına katılımı artırmak amacıyla yeni bir uygulamanın başladığını belirterek tarama yaptırması gereken hedef nüfusa yönelik bilgilendirici SMS gönderilerinin Türkiye genelinde başladığını söyledi.
Yaklaşık 15 milyon vatandaşın kısa mesajlarla bilgilendirileceğini ifade eden Eskişehir İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Yaşar Bildirici, kanser taramalarında erken teşhis hayat kurtarır. Vatandaşlarımızın bu mesajları dikkate alarak taramalarını yaptırmaları son derece önemlidir dedi. Eskişehir'de de vatandaşların SMS'leri alarak sağlık kuruluşlarına başvurmaya başladığını ifade eden Bildirici, taramaların tamamen ücretsiz olduğunu vurguladı. Bildirici açıklamasında 40-69 yaş arası kadınların meme kanseri, 30-65 yaş arasındaki kadınların rahim ağzı kanseri, 50-70 yaş arası kadın ve erkeklerin kolorektal kanser taramalarına davet edildiğini vurguladı. SMS'inizi aldığınızda vakit kaybetmeden KETEM, aile sağlığı merkezleri ve toplum sağlığı merkezlerimize başvurarak kanser taramalarınızı yaptırabilirsiniz diyen İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Yaşar Bildirici, erken teşhisin önemine bir kez daha dikkat çekti.
Telefonunuza gelen bir SMS, sevdiklerinizle daha uzun yıllar birlikte olmanız için atılmış küçük ama çok değerli bir adımdır. Erken teşhis hayat kurtarır. Bu yüzden kanser taramalarınızı zamanında yaptırmak, sağlığınızı korumanın en etkili yoludur. Kanser tarama zamanınızı öğrenmek için sağlıklı hayat merkezlerimiz ve aile hekimliklerimiz her zaman yanınızda.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
KETEM için gelmiştim, kanser taraması için.
Tamam, hemen kontrol edeyim.
SMS gelmişti.
İyi günler. Böyle bir mesaj geldi de bilgi alabilir miyim ben?
Ha, evet, KETEM'le ilgili bilgi vermişler size. 50-70 yaş arası büyük abdest tahmini GGK dediğimiz testleri yapıyoruz. Rahim taramalarımız var 30-65 yaş arasında. 40 ile 69 yaş arasında da mamografi çekiyoruz. Kimlik bilgilerinizi sistemden sorgulayıp uygunluğunuza bakıp daha sonra işlemi alabiliyoruz sizlere.
Bakanlıktan SMS'le.
Evet, bakanlıktan SMS'le aynen.
Bilgilendirme yapıldı.
Yapıldı.
Meme kanseri taraması olan mamografi için uygunsunuz.
Tamam.
Gelmişken isterseniz çekebiliriz.
Olabilir.
Tamam.
Tamam.
Bir de rahim ağzı kanseri taraması yapıyoruz.
Evet.
Rahim ağzınızdan bir sürüntü alacağız. Ona bakalım.
Tamam. Olabilir.
Rahim ağzı kanseri taraması için de uygunsunuz. Gelmişken onu da yapabiliriz. Bir de en son bağırsak kanseri taramamız var. Kalkada gizli kan dediğimiz.
Evet.
Bir de ona bakacağım. Bağırsak kanseri taramamız 2 yılda bir yapılıyor. Onu daha önce yaptırmışsınız.
Evet.
O yüzden şimdi sadece mamografi ve rahim ağzı kanseri taraması yapacağız.
Tamam.
Oldu mu?
Tamam.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Çünkü biz biliyoruz ki sağlıklı hayat, sağlıklı gelecek demektir. Kanserden korkma, geç kalmaktan kork.